Türk Haber Televizyon Kanalı ve Cesur Haber olarak bugün İstanbul Beylikdüzü'ne geldik. İstanbul Beylikdüzü'nde de e, hepimizin bildiği gibi Büyük Takip Gazetesi vardı. E, Büyük Takip Gazetesi şu an e, stüdyolarında bulunup Büyük Takip Gazetesi bundan sonra aynı zamanda da Büyük Takip T V olarak faaliyete geçecek, canlı yayına girecek ve üçüncü bölgede e, çok büyük ses getireceğine inanıyoruz. E, aynı zamanda da Büyük Takip Gazetesi'nin e, burada stüdyoda birden fazla e, stüdyosunda başka işler de yapacak. Metin Karayazı, kıymetli dostum, önce hayırlı uğurlu olsun diyeyim.
Sağ olun.
Allah e, bol kazançlı güzel günler dileriz burada.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben dediğim gibi e, Büyük Takip'i herkes biliyor. Televizyon kanalında da e, girdi. Ama bir de etüt merkezi var. Kısaca hepsini derleyip toplayıp e, halkımızın bil- bilmesi için e, bir açıklama yapar mısın? Basın açıklaması.
Şimdi Gökhan kardeşim, biliyorsun Büyük Takip yolsuzluklarla, haksızlıklarla mücadele eden bir gazeteydi.
Sesli. Hı hı.
Şimdi biz bunu ne yaptık?
Hı hı.
Dedik ki bunu bir T V kanalıyla da görsele de çevirelim.
Hı hı.
Ee, YouTube üzerinden ulusallaştıralım.
Hı hı.
Ama tabii yayın hayatımıza girdiğimiz an itibariyle önceliğimiz Beylikdüzü.
Hı hı.
Özellikle şunu belirteyim. Ee, on bir on iki Eylül tarihlerinden sonra her gün saat on sekizde Beylikdüzü'nü ilgilendiren bir haberimiz olacak. Her gün saat on sekizde canlı yayın haber sunacağız. Sadece Beylikdüzü ile ilgili. Ama bunu ilerleyen tarihlerde üçüncü bölgeye yayacağız. Şu an Beylikdüzü ile ilgili bir haber yapacağız. Diyorum ya, YouTube kanalına yayın yapacağız ve canlı olarak yayınlayacağız.
YouTube, Facebook, sosyal medya üzerinden.
Evet. Sosyal medya üzerinden. Ee, etüt merkezine gelince, e, biliyorsunuz bir pandemi olayımız var. Ee, tabii bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, sosyal mesafemize ve tedbirlerimize uyalım. Uyalım ki kendimizle birlikte bir başka insanın hayatının riskine sebebiyet vermeyelim. Biz online etüt merkezi düşünüyoruz. Yani düşüne, şöyle dershaneleri düşünün, etüt merkezlerini düşünün, birebir eğitim veren yerleri düşünün. Onu online olarak hizmet evlerine kadar getireceğiz. Ve güçlü bir sistemle getireceğiz. Hiçbir şekilde donma yok. Hiçbir şekilde, e, yani sıkıntı yaşanmayacak bir sistemle geliyoruz. Tabii ortaokul bir, iki, üç, dördüncü sınıflar, lise bir, iki, üç, dördüncü sınıflara hitap edebilecek bazı derslerle ilgili bir etüt merkezi oluşturuyoruz. O da inşallah Allah izin verirse, e, Onundan sonra deneme yayınlarımıza başlayacağız.
Eylül ayı.
Evet, Eylül'ün onundan itibaren deneme yayınlarımıza başlayacağız. Ee, insanlarımıza önce ücretsiz linkler atacağız. İzlenmesini sağlayacağız. Daha sonra e, her öğrenci, bize kaydolan her öğrenciye göndereceğimiz günlük linklerle derslerine girecekler. Ve birebir takip edecekler. O dersleri dinledikten sonra bizdeki sistem e, kendileri kayıt da yapabilecek. Yani o dersi daha sonra tekrar tekrar kendi de çalışabilecek. Ve ders esnasında anlayamadığı bir soru varsa canlı olarak konuşarak soruyu soracak ve dersteki o sorunun tekrar cevabını da alabilecek. Böyle bir e, altyapı kuruyoruz. İnşallah dediğim gibi Eylül ayının ortasında bu yayını da başlatacağız.
Peki e, Metin, e, Büyük Takip Gazetesi şu an aynı zamanda Büyük Takip Televizyon kanalı olarak yayın hayatına başlıyor.
Hı. Evet, evet.
Yayın politikanız nasıl olacak? Yani ne tür programlar olacak?
Ya, yayın politikamız şu: hem siyasi, aktüel, magazin, e, işte bölgedeki e, yapılan hizmetler veya yapılmayan şeyler, yapılan hizmetlerin takipçisi olduğumuz gibi yapılmayanların ve yanlış yapılanların da geçmişte gazetede takip ettiğimizi televizyonda da takip edeceğiz. Beylikdüzü ile ilgili haberlerimiz olacak. Beylikdüzü'nün e, insanlarıyla ilgili haberlerimiz olacak.
Sosyal hayatıyla ilgili.
Sosyal aktivitesiyle ilgili haberlerimiz olacak. Yani tamamen şu an Beylikdüzü'ne hitap edecek bir şekilde hareket edeceğiz. Tabii daha sonra dediğim gibi ilerleyen tarihlerde üçüncü bölge olarak. Ama şu an hedefimiz Beylikdüzü.
İstanbul.
Fakat bunu nasıl yapacağız? Ee, işte burada Beylikdüzü'nde oturan bir insanın akrabası Almanya'da, işte Fransa'da, İngiltere'de, İtalya'da. Yani o insanlarla ilgili haberi, yani Beylikdüzü'nde olabilecek düğündür, Allah göstermesin cenazedir, şudur budur, bunların hepsini her gün saat on sekizde bizim ana haber kanalımızda yayınlayacağız. Bölgede çalışan arkadaşlarımız da var. Tabii bazen imkansızlıklar yaratıyor.
Olabilir.
Ama bu özünde gazeteci olanlar, yani gazeteyle ilgili haberleri görsele çevirmeye çalışıyorlar. Fakat ben yıllardır hep söylüyorum, diyorum ki hani Beylikdüzü doğuda çok ilden büyük bir ilçe ve çok kaynakları var, çok şeyler çıkıyor. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Beylikdüzü'nden çıktı. Böyle büyük bir ilçede canlı yayın yapan bir kanalın olması şart. Özellikle akşam saatinde haberleri. Ben bunu şu arkadaşıma da söyledim.
Hı hı.
Ha şimdi soruna gelince tabii ki elit değil. Al bir şey, git çekim yap, onu montajla, üç gün sonra beş gün sonra yayınla.
İnsanlar da televizyon ne çıktım sanıyor.
Tabii o da değil. O, o iyi bir şey değil. Ha şu anda bizim yaptığımız ne? Biz de kendi imkanlarımızla diyoruz keşke daha güçlü girebilseydik. Hani ilk etapta İstanbul'un tamamını alabilseydik. Ama biz dedik ki bizim için yaşadığımız bu toprak Beylikdüzü. Biz bu Beylikdüzü ile ilgili yapılan yapılmayan, söylenen yerine getirilmeyen bazı sözlerin ortaya atılması. Mesela bizim programlarımızda içerisinde e, siyasi tartışmalar olacak.
Canlı yayınlar.
Canlı yayın olarak.
Konuklar alınacak. Beylikdüzü'nde dünü ve bugünü dediğimiz e, geçen e, süreçteki gelmiş geçmiş belediyelerle ilgili artısı eksisi tartışılacak açık bir şekilde.
Evet, güzel bir program olacak.
Beylikdüzü'ne yapılanların kimlerin eseri, gerçek anlamda kimlerin eserinin olduğu ve nasıl bir hizmetlerin verildiğini, bunları biz bu programda dile getireceğiz. Ama, ama asıl amacımız bizim Beylikdüzü halkının bir şekilde bu programı izleyebilmesi, bu programı izleyebilmesi ve izlettirmesi.
Gerçek bilgiyi de alması.
Gerçek bilgiyle. Ha burada e, taraf tutacak mıyız? Asla.
Tabii tarafsız.
Yapılanı yapan kim olursa olsun öveceğiz. Yanlış yapılanı yapan kim olursa olsun eleştireceğiz ve Beylikdüzü halkının önüne sunacağız. Takdiri onlar verecek.
Tabii, e, tabii basın halkın müşterek sesidir. E, haberci e, yani televizyon kanalları da e, bizler de kamu görevi yapıyoruz. Hep dediğim gibi. E, biz haberini yapacağız, videosunu, belgesini yayınlayacağız. Devletin ilgili kurumları da yaptığımız haberleri karşılığında bakacak, bu yayındaki gördüğü videolar, belgeleri araştıracak. Yani bizim amacımız birilerini eleştirmek veyahut da e, art niyetli davranmak değil. Bizim amacımız tamamen ve tamamen halkın bilgi alması, sistemin eksikliklerini, aksaklıklarını haberci olarak e, gündeme getirerek e, habere konu olan kişiler de araştırıp eksikleri, yanlışlıkları düzelterek hep beraber.
Tabii. Mesela şimdi Beylikdüzü'ne hizmet nasıl olur? Bir şeyler yaparak ve yapılanı göstererek. Ben iki bin on ikide kayak kulübünü kurdum. Zamanın belediye başkanı Beylikdüzü Kayak İhtisas.
Tam ünvan neydi? Kayak. Bir de platformumuz vardı o.
O Sarıkamış Şehitleri platformu ayrı.
Evet.
İlk kayak kulübünü kurduğum zaman zamanın belediye başkanı Yusuf Uzun şunu söyledi bana. Ya Metin Bey dedi, bura İstanbul. Dört yılda bir karın yağdı ve karın ertesi gün tutmadan kalktığı bir il.
Ama bütün ulusal medyaya çıkmıştı, televizyona çıkmıştı.
Bu ne alaka kayak kulübü? Yani denizin olduğu, hani bir yüzme, şu bu olsa ne olur? İyi başkan dedim, sıkıntı yok. Bir yıl sonra biz ilk şampiyona Bursa'da, Uludağ'da İstanbul bir, iki, üç büyükler aldık.
Evet, hatırlıyorum onu.
Ve gençler ikiye aldık. Kupalarla madalyaya döndük. iki bin on ikide kurulmuş bir kayak kulübü
Şampiyon çıkarttı.
şampiyon çıkardı. Bakın Erzurum Kayak İhtisas kırk beş elli yıllık bir kulüp.
Tabii bir ana
Sarıkamış Kayak İhtisas hakeza aynı. Bu bir başarıydı. O sene hatırlar mısın?
kar yağdı, ben onu diyecektim.
iki bin on üçte korkunç, müthiş bir kar yağdı. Benim de sporcular o yarıştan gelmişler. Hani bize, bizim buradalar. Uludağ'dan buraya geldiler.
Merkezdeler.
Ama müthiş bir kar.
O ara belediye başkan yardımcısı aynı zamanda benim kulüpte yöneticim olan, ha, beni aradı.
Tabii Beylikdüzü'nün her taraf kardan kapandı.
Abi dedi, sporcular nerede? Buradalar dedim. Ya dedi başkan rica etti, hani gel tabii dedim. Allah'tan hepsi kayaklarıyla gelmişti. Şey bilirsiniz değil mi? Be- belediyenin orada şey var.
Biliyorum. Evet, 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 evet.
Üst geçit, metronun üstü. Çocuklar kayaklarını giydiler, başladılar metronun orada kayak kaymaya. Aklına gelebilen bütün ulusal kanal orada ve haberlere canlı girdi.
Tabii. Canlı yayına çıktı.
Canlı yayına girdiler. İstanbul tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa İstanbul'da milli takım kayakçılar.
Kayaklı yollarda gezemişler.
Bakın dikkat edin. Yani onlar benim kulübün kayakçılarının olmasının dışında milli takım kayakçıları ve burada kayak gösterisi yapıyor.
Milli takım.
Bence ben Beylikdüzü'ne bir hizmet vermiştim. Ama altyapı nasıl tamamlanamadı? Ben altyapı kadromu gittim Sarıkamış'ta kurmak zorunda kaldım. Neden? E çünkü maddi imkanlar yani benim o derece kaldıramazdım.
Doğal şartlardan.
Ben şunu beklerdim, derdim ki şu olacak. Yani İstanbul Beylikdüzü'nde yüzme olabilir, futbol olabilir, basketbol olabilir, voleybol olabilir. Ama kayak da ya coğrafyası her köşesine kar yağan bir ülkede yaşıyoruz biz. Buradaki fakir çocuk, ben böyle bir teklifte de bulundum. Buradaki fakir çocuklardan seçelim, Uludağ'da kampa götürelim veya veya ulaşımını siz sağlayın, oradaki konaklamasını, yemesini ve eğitimini ben sağlayayım. Yani biz sporcumuzu Beylikdüzü'nden yetiştirelim. Bu sene yetiştireyim, seneye İstanbul'u temsilen onlar yaş geçerler geçmezler, dereceye girerler girmezler ama Beylikdüzü'nü temsilen Beylikdüzü'nün çocukları kayak kaymış olur. Bunu bir türlü başaramadım. E ne yapıyoruz efendim? Ya tenis kulübüdür, golf kulübüdür, bilmem ne kulübüdür. Ya bunlar zaten her yerde var. E biz kendi imkanlarımızla her sene biz dereceye girdik.
Tabii derece.
Ve her sene dereceye girdik. Yani bir yıllık bir kulüp derece aldı. Hepsinin dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni olimpiyatlarda temsil eden kayakçı benim kulübüm sporcusu.
İsmi neydi?
Sebahattin Oblago.
Evet.
Beş sefer Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil etti. Yani ben İstanbul'un koskoca, bakın Sebahattin Oblago benim kulübümde olması önemli değil. İstanbul kulübüydü bu. Yani ben belediyelerde burada suçlu bulunuyorum. Buna valilik de sahip çıkmalı. Yani İstanbul valisi bizi çağırabilirdi ya. Bu kulüp İstanbul'un kulübü. Hani bu çocuk da bizim İstanbul takımı olarak gidiyor.
Destekleyelim.
İstanbul sporcusu olarak gidiyor. Yok, olmadı. Yani hep çıkıp bir şeyler yapıyoruz diyoruz ya. Aslında geriye baktığın zaman gerçekten yapılmış bir şey yok.
Yok, gerçekten yok.
Bir de e, ben biliyorum, hatta iki üç kere de biz de e, iki sene veya üç sene yanlış da olabilir, hatırlayabilirim. Çekimi de yapmıştık. Sarıkamış'ta şehitlere anma etkinlikleri düzenlemiştiniz.
Evet. O Sarıkamış şehitlerini anma platformu kurmuştuk. O etkinliği düzenledik. Sağ olsun.
Beylikdüzü'nde çok büyük katılımlı yürüyüşler yapmıştınız.
Evet, sağ olsun dönemin kaymakamları e, Mesut Demirkol, Adem İnal sağ olsunlar.
Mesut Bey'di galiba.
E, çok destek verdiler. Milli Eğitim Müdürümüz Yafes Bakırcı o tarihte de oydu. Ondan önceki Ahmet Hacıoğlu. Herkese çok destek verdiler. Güzel bir anma programı yaşadık. Yani e, yürüyüş yaptık. O yürüyüşün anlamı, hani bazen sordular, dediler ki neden yürüyüş?
Muhteşem bir yürüyüştü.
Hani bir konferans tarzı. Ya yürüyüşün bir anlamı var, bir esprisi var. Belki soğukta yürümeyebilirsin.
Ama bir sonraki sene konferans da yaptınız. Artık e, bir okulda geldik çekim yapmıştık.
Evet, hep yaptık. Hep yaptık. Bakın şöyle, hep hep yaptık.
Reklama girer okul ismi vermeyelim de. Hı hı.
Yo, reklama girmesin. Bize kapılarını açtılar. Reklamsa reklam olsun. Çok önemli değil. Bize kapılarını açtılar.
Hı hı. Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet Camisi'nde bizim özellikle başlatma tarihimiz taarruzun başladığı ve şehitlerimizin oluştuğu gündü. Oradan yürüyüşe başlıyorduk.
Hep Cuma gününe denk gelmişti.
Evet, hep cuma günlerine, cuma namazından sonra biz hareket ediyorduk.
Hatırlıyorum. Hı hı.
Oradan yürüyüşe başlıyorduk. Belli bir noktaya geliyorduk yürüyerek. Çünkü o, o bir tabii halk da katılım sağlıyordu, öğrenciler katılım sağlıyordu.
Halk da katılım sağlıyordu. Çok güzel katılım.
Bir kere devlet de katılım sağlıyordu. Yani devleti temsilen kimdir burada? Ee, kaymakamdır. Kaymakam Bey bizzat katılıyordu.
Bayrağını eline alan geliyordu.
Tabii Milli Eğitim Müdürü geliyordu, S T K'lar geliyordu. Güzel bir yürüyüş, bir manevi değerdi.
Hatırlıyorum.
Çünkü yürümek ölüme gidişti.
Şehitlerimizi hep beraber anmak, o günü yaşamak.
Tabii yürüyüş ölüme gitmekti. O yürüyüşü yapıyorduk. Sonra yani gidiyorduk bir okulda, ben ismini vereceğim. İhlas Koleji iki sene bize kapılarını açtı sağ olsun. Gidiyorduk orada konferansımızı veriyorduk. Şehitlerimizi canlandıran küçük müsamere yapıyorduk.
Işık gösterileri falan, lazer.
Hoş bir şey oluyordu. Tabii bu bir önceki kaymakamdan bize öyle bir teklif intikal etmeyince biz de karışmadık, girmedik. Fakat inşallah bu sene biz kaymakama teklifi götüreceğiz, kabul etmese bile biz platform olarak valilikten izin alıp bu şeyi yapacağız. Ama ben kaymakam beyin böyle bir organizasyona karşı çıkacağını da zannetmiyorum.
Organizasyon.
E, muhtemelen o da destek verecektir.
Destekler.
Ya zaten hep bunu söylüyorum. Ben iki bin on dörtteki programda bilmem hatırlıyor musunuz? <coughs> dört Ocak tarihini milletvekili değilim, mecliste de değilim. Fakat dört Ocak tarihini Sarıkamış şehitlerini anma günü ilan ettim. Ben ettim. Resmi olmayan bir şekilde ben ettim. dört Ocak Sarıkamış şehitlerini anma günü. Ya onlar anılmayı hak ediyorlar.
Tabii her zaman.
Onlar unutulamazlar. Ben buradan Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Sarıkamış şehitlerini bu milletin hafızasına, beynine kazıyan Cumhurbaşkanımız oldu. İnanın o gelene kadar ben bile o coğrafyada doğup büyümeme rağmen yemin ediyorum o tarihi bilmiyordum.
Gerçekten öyle büyük bir hizmet yaptı ki bu insanı bu millet artık Sarıkamış şehitlerini beynine kazıdı. Bakın diyorum, ben o coğrafyada büyümeme rağmen ben o tarihi net bilmiyordum. Bilmiyordum. Şimdi ya bu ama bunun, bunun bir çekişmeli, şeyli bir olay olmaması gerekiyor. O insanlar donmak nedir biliyor musun? Biliyor musun? Şimdi Sarıkamış şehitlerini e, bugün hazırlıksız geldik aslında. O resmi ben gösterecektim. E, yani hazırlıksız geldik derken o şeye gireceğini bilmediğim için hazırlık yapmadım. İki asker var. Bir asker diğer arkadaşını sırtlamış götürüyor. Şimdi donmamak için kendine bir ideal, bir şey belirleyeceksin. Yani bir mücadele, beyninde mücadele vereceksin ki uyumayasın. Uyuduğun zaman donarsın, ölürsün. Aslında o sırtında taşıdığı arkadaşı şehit. O kendini onu kurtarmak için adamış, onu taşıyor. Kilometrelerce. Aslında amacı kendini yaşatmak. Çünkü o zaten şehit. E şimdi bunu biz e, bir yürüyüş yapmayla, bir e, konferans vermeyle olmaz. iki bin on dört senesinde biz e, kompozisyon yarışması düzenledik ilçe milli eğitimle birlikte. Amacımız şuydu. Sarıkamış şehitlerinin her eve girmesiydi. Annenin, babanın çocuğu gibi o günü anmasıydı. Onunla ilgili hazırlık yapmasıydı. Ve o sene de başarılı olmuştuk. O program gerçekten, o kompozisyon yarışması gerçekten ses getirmişti. Ve bölgemizdeki insanların o bizim anma etkinliğimize katılımını fazlalaştırmıştı.
Peki Metin, e, Büyük Takip Gazetesi'ne, Büyük Takip T V'ye, daha doğrusu Büyük Takip Medya Gruba başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
E, üçüncü bölgede, Beylikdüzü'nde, bu stüdyoda, Büyük Takip Televizyon kanalının stüdyosunda çok güzel programlar yapacağınıza da inanıyorum. Belki ilerleyen günlerde bizler de sizin program konuğunuz oluruz.
Tabii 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 herkes.
Ee, yani stüdyo herkese açıktır.
Bir kere şu, Beylikdüzü'nün siyasi önderleri, kanaat önderleri hepsi buraya çağrılacak. Yani Beylikdüzü ile ilgili, Beylikdüzü'nün dünü ve bugünüyle ilgili her şey tartışılacak, anlaşılacak. Ve biz bunu elimizden geldiği kadarıyla bütün Beylikdüzü halkına duyuracağız.
Peki Metin, medyayı ayakta tutan yani sonuçta burada bir e, maliyet var. Ben de yıllardır bu işin içindeyim. Ben de aynı sıkıntıyı yaşıyorum. E, bu maliyeti karşılamak için finans lazım. Reklam alacak mısın?
Reklam tabii alacağız. Almadan durmak mümkün değil. Biliyorsun ben gazeteyi günlük çıkardığım tarihte e, sıfır reklamla çıkıyordu.
O yüzden sordum.
Sıfır reklamla. Ama şunu da biliyorsun ki taraflıydım o zaman. Taraflı yayın yapıyordum. Şimdi tarafsız bir yayındayız. Herkese kapımız açık. Haksızlığın peşindeyiz, takipçisiyiz. Haklının da yanındayız.
Destekleyeceksiniz. Projelere ortak olacaksınız.
Evet, şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, stüdyo harici de, bakın tabii stüdyo harici de herhangi bir olayda, Beylikdüzü'nün herhangi bir yerinde herhangi bir olayda buraya getirip montajlama değil, aynı anda oradan canlı yayın yapacağız.
Dış çekimler tabii. Ee, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Son sözlerinizi de alalım.
Teşekkür ederim. İnşallah biz program yapacağız. Temennimiz Beylikdüzü halkının bu programları kaçırmadan izlemesi. Beylikdüzü'nü takip etmesi. Temennimiz o. Tekrar ediyorum. Siyasi e, yayınlar yapacağız, aktüel yayınlar yapacağız, magazin yayınlar yapacağız ama bunların hepsi Beylikdüzü ile ilgili olacak ve hepsi de açık ve net olacak.
Evet, burada programı kaybet, e, kapatmadan evvel e, son sözüm şu olacaktır. Lütfen ve lütfen maskemizi takalım. Sosyal mesafe kurallarına uyalım. E, risk almayalım. Bakanlığımızın, devletimizin, e, yetkili kurum ve kuruluşların e, halkımıza, vatandaşımıza önermiş olduğu bütün güvenlik ve emniyet tedbirlerine uyup dinleyelim.